Var.
Ne kadar olursa olsun kanka. Toplamayı sakın unutma ondan.
Çok kadar aşağı indim. Gel buraya.
Ne kadar mı aşağı indirsem? Ben geliyorum şimdi.
Buraya gel lan.
Aa,
Buraya çek, buraya çek, buraya gel.
çekemedim. Ama sandıkları aldım. Sıkıntı yok. Sadece golemi, golemi öldürdüm.
Öldü.
Golemi öldürdün mü kanka? Gel hemen sıradakini halledelim. Sende hiç elmas var mı kanka?
Bir tane var.
Kanka bütün elmasları bir alalım. Al kanka yirmi üç tane elmas. İkimize de pantolon yapabiliyor musun ya da chestplate?
Kim?
Mümkünse ikisi birden.
İki chest plate çıktı evet ha. Yok, bir tane pantolon çıktı.
Tamam, pantolonu kendin al o zaman. Senin de e, zincir pantolonu bana ver de.
Yok.
Tamam o zaman kanka, al şunu kendi zincir pantolonunla birleştir. Ve bari yazın da tam olsun. Bütün reishilerini bana attın mı?
Attım. Demir pantolon yok mu ya?
Tamam, otuz tane.
Demir pantolon yapak.
Ne pantolon? Demirimiz yok olmuyor yeteri kadar. Altın yaparsın istiyorsan. Ben birazcık daha reishilerden böyle avlayıp halledeceğim. Arkadaşlar bu arada çok zırh verdiği için giymeyeceğiz biz o e, kıyafetleri. Zırhları. O kıyafetler olunca bu yanda gördüğünüz bar bizim asıl canımız oluyor. Yani hem kalplerimiz hem yandaki bar artı yirmi can oluyor yani şu an. Değil mi Kadir?
Abi.
Öyle olunca da zırhtan daha çok işimize yarıyor yani. Sonuç olarak yirmi can veren zırh daha iyidir.
Bottan neredesin? İnsanlar gelmeye başladı. Bottan nerede ya?
Ee, Holon savaşıyorum ya ben, bir şey değil.
Neredesin? Yardımcı olaydım ama.
Evin yakınındayım ya.
Oğlum evin yakınında kötü ruhlar çok fazla. İyi ruhlar var. Çabuk gel evin yakınına. Çabuk çabuk, bir sürü adam var.
Kanka ben şu an savaşın ortasında olduğumda istesem de yapamam.
Oğlum iyi ruhlara saldırıyorlar.
Geleceğim şimdi kanka. Burada bir tane arkadaş var.
beş tane iyi ruh var. beş tane.
Geliyorum şimdi. Neredeydi?
beş tane.
Oradalar mı? Siz hayırdır lan yavşaklar.
Bu iyi ruh mu lan şu? Hangi... Bak şunlar hep ruh, görüyor musun?
He, bunlar bunlar önemli. Bunlar korumamız lazım. Çatıdaki kötü ruh bak. Ya bizim evimiz, evet şu çatıdaki kötü ruh kanka bak. Haritadan basınca yüzü değil de ismi gözüküyor, görüyor musun? Ona vurunca şimdi daha saldıracak. Harita modu olmasa bu arada aradaki farkı anlayamazsın. Ya oğlum şu kule modu olmasaydı iskeleti falan komple kaldırmıştım ha.
Bence artık kaldıralım ya.
Burada bir iki tane holo var. Bir de kanka golem gelmiş. Daha benim okum yok.
Yandık o zaman. Gerçekten yandık.
Yaktı bizi usta. Bana saldırıyor, bana saldırıyor. Ne kadar şeyin var. Ruh gücün var.
altmış üç.
Reishi var. Reishileri at.
Sen.
Çok güzel. kırk tane oldu şu an. yetmiş kaç demiştim ben? yetmiş sekiz. Az kaldı. Az kaldı, yakında zırhlar. Aha. Ay pardon. İyi ruhmuş o. Bana doğru gelince saldıracak zannettim. Özür, özür. Sana ne verdi? Sana reishi versek iyileşiyor musun? İyileşmiyor.
Oğlum bunları eve kapatak lan, bir şey niye olur bunlara?
Kanka işte bak zampak tohumuz olsaydı tekte alıyorduk bunları. Direkt gönderiyorduk öbür dünyaya. Zampak da olmadığı için yapamıyorum.
Hayırdır lan bit yeni.
Sana saldırdı, ben hallediyorum. Sen saldırma. Sana saldırdı ya, o sana odaklanırsan ben hallediyorum onu.
Hayırdır oğlum. Ölüyorum ölüyorum.
Tamam kanka sen uzak dur. Ben bu arkadaşları
Yemek yemek yok, ne yapacağız?
Reishileri ye diyeceğim. Reishiler de bize lazım.
Oğlum yemek için.
Hem eve kemiklerle patatesleri büyütüp yemek yap.
İşte bu, hadi gidelim.
Yanında dört oldu bu arada ha.
Hey.
Yandaki bar yetmiş dört oldu benim diyor bana.
Benim de altmış üç amına koyayım, ne yaptın?
Nerede bu anasını sattığımız şinigamileri?
Biz onlardan çok onların işini yapıyoruz. Baksana.
Harbi ya. Sonra da diyorlar ki eğitim eğitim. Usta. Eğitim diye bizi mi sikiyorsun?
<laughs> Harbiden amına koyayım. Bizim eğitime ihtiyacımız var. Sizin uğraştığınızdan daha çok uğraşıyoruz bunlar için.
Abi tarlada uğraşıyorum, ağzıma sıçıyorlar. Gel yardım et ya.
Hemen geliyorum. Sete bakma sakın. Hemen geldim. <laughs> Anasını saptım yavşak.
Patates çekeceğim. Dur da amına koyayım.
Patatese bulaşılır mı? Boşuna kötü ruh değil işte bak. Görüyorsun değil mi? Nimette uğraştın. Boşuna kötü ruh değil. Edep medep hiçbir şey kalmamış. <laughs>
Oğlum nasıl geldin lan iki dakikada? Ne kırıldı?
Tarladakilerden iki tane alıp kendi yeni şinayı yapacaksın artık. Çünkü büyümüyor amına koyduğumun tarlası.
Yemek tozu işe yaramıyor mu amına koyayım buraya ya? Bunlar al ile ya.
Kanka bir saniye. Şurada bir arkadaş hallediyorum da.
Tamam ya. Al lan.
Okula mı tıktın? Adamım. Oğlum. Kola örümcek. Gel lan sen buraya.
Hadi getir ya.
Son durum ne kanka? Tarlayı hallet, ben de korumalarını yapayım o zaman.
Bir zahmet. Nasıl istiyorlar amına koyayım?
Küre işi var mı? Küre işi var mı kanka üstünde?
Ha? Yok.
Üstünde işi var mı?
Yok.
Oha! Çok tehlikeli yerlerdeyiz ha.
Böyle bir şey var mı? Yok. Tarlayı da büyüttüm amına koyayım.
Güzel güzel. Tarlanın büyük olması önemli de şunlar niye büyümüyor oğlum? Normalde bunlar tak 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 büyümesi lazım. Ha o zaman sen tarlayı da az çok şey yap. Komple halledek de ben direkt bir şey avına çıkayım ya. Şeker kamışı.
Beraber çıkak dur da benim korumalımı yap.
Kanka senin canın az ya. Sen işte bu patatesleri falan pişir.
Daha yetmez ki usta. Biraz daha büyütek bunları. Az oldu.
E tamam işte kanka hallet de sen onları diyorum. Ben de o sırada gidip geleyim iki dakika.
Hadi bakalım.
Şeyin yok ya. Sana lazım şimdi ondan benim bulmam lazım. Kulelerin ilk katına da bakacağım. Oradan da çıkıyor ya arada.
Olabilir.
Yok burayı almışız biz galiba. Heh. Yine çürükete kaldık.
Bu ne lan? Anasını satayım. Şeker kamışı arıyorum gene hollow çıkıyor.
Sen yüzde olacaksın abi böyle gidiş. Demiştin.
Ha şeker kamışı buldum biraz daha. Hayırdır lan? Hollow'un biri kötü ruh koval kötü ruhun biri iyi ruh kovalıyor. Ya hayırdır lan benim gözümün önünde. Yürek mi yedin birader?
Ya hay.
Gel gel yürek mi yedin lan? Ne oldu? Hayırdır hayırdır. Gel gel.
Uç.
Gel hemen dünya kaç bucak göstereyim gel. Gel gel. Ben sana dünya kaç bucak göstereceğim gel. Harcadık arkadaşı ya. Siz kendinize iyi bakın lan. Zıt zıt sağda solda ölmeyin. <laughs> İşimiz var gücümüz var bir de sizle uğraşıyoruz.
Aslında şey böyle. Güzel bir şey olur.
Kadir ben baya baya şeker kamışı avındayım. Kanka şöyle söyleyeyim. Ee, altmış tane reişim var. Az kaldı. Çok az kaldı.
Abi bir tane büyümüş. Ben de bunu hasat ettim sugarcane'lerden. Tamam, patatesin hepsini şu anda pişiriyorum. Bayağı çıktı.
Ne güzel ne güzel. Sende hiç reishi var mıydı kanka? Diyeceğim olamaz çünkü senin kılıcın yok şu an. Hemen bir sana ee, böyle bir ince ayar kontrolü yapıyorum kanka. Böyle üç beş tane daha varsa çok güzel olacak.
Evet, bistek patatesimiz pişmeye hazır.
Ya harbiden bu gidişle yüze ulaşacağım ha. seksen ikiyim şu an.
Haydi.
Senin durumlar kaç kanka?
altmış dördüm usta.
Oha. Sana hemen bir birazcık da sen şey yapacaksın herhalde bu sefer bundan sonra. Sen katılacaksın.
Ne koydun ortalığını ya?
Çıkardık vurduk diye. <laughs> Öyleyimdir öyleyimdir sağ olsun. <laughs> Deadpool sen gördüğüm en büyük otsin. <laughs>
Bu bir tane şeker kamışı var. Güzel.
Ben eve dönüyorum. Az bir şey
Devam et, dön abi.
toplayıp geliyorum. Asa üçü alana kadar idare edeceği yeter de Shinigami çıkmıyor oğlum hiç ortada ya. Shinigami çıksa
Gelmez oldular. Bir oldu onlara da.
burayı bize saldılar. Burada bize ihtiyaç yok diye siktir olup gittiler ya. <laughs> Böyle işim olur Kadir ya. Kadir acım bu arada. Ne kadar yemeğim varsa o kadarına kabulüm lütfen.
Öyle mi diyorsun?
Şuna bak, otuz tane şey çürük etim vardı. altı tane kaldı. Al kanka. Bize de birer tane şinayı yap.
Sandığı da bir düzeltmek lazım. Dur ya. Şu sandığı ben bir ayarlayayım.
Kadir bak, ikişer tane şinayı yap kanka. Bir tane kullanmalık, bir tane yedek dursun. Tamam mı? Ben toplam dört tane şinayı yap. Geleneğimizi devam ettireyim ben hacı. Organiklerden neyi çevireyim oğlum? Organikler bomboş ya.
İnorganikler de kemiği diyor.
Ha, inorganik, okey.
Karıştırıyor.
altmış birin hepsini mi çevireyim?
Evet. Hepsiyle patates büyüt.
Emredersiniz efendim. Sen git birazcık kasıl, bana yetiş.
Değil mi?
Benim yandaki... Bak kanka, bir de bu kanatların nasıl güzelliğini sana söyleyeyim mi? Bence en önemli şeylerden biri. Bu kanatlarla tarlanın üstüne zıplayınca arkadaşlar tarla bozulmuyor. Yanlışlıkla elim kaydı, zıpladım. Hiç önemli değil.
Gündüz vakti hollow'larla uğraşıyoruz. Ölme ihtimali de.
İşimiz zor. Yani bu arada ben şu yandaki toprakların birazını alacağım çimlerin. Anasını satayım, onlar yüzünden böyle holovlar molovlar gelir, tarlanın üstüne zıplar.
Aldıydık.